AliExpress gümrükten sonra hangi kargo ile geliyor? Ee, iki firma olabiliyor. AliExpress P T T olabiliyor, Aras oluyor. Genelde bu ikisi. Orada da random bu arada. Yani bir, bir spesifik birisi getirmiyor. Tamamen hangisi o gün daha keyifliyse. R M X getirmiyor şeyi. Aras o kadar kötü. Benim bölgemde kötü değil. Gerçi benim bölgemde P T T de kötü değil ya. Hani benim bölgemdeki P T T'nin tek falsosu ne biliyor musun? Adam aramıyor kesinlikle. Kapıyı çaldığında açmıyorsan gidip fiziksel alacaksın. Yo, geldik yoktunuz demiyor. Geliyor. Ama yani mesela çaldı. Sen tuvalettesin. beş saniye geciktin. O adam şu anda Beşiktaş'ta. Gitti yani. Yani açman lazım. Şube de yakındır. Değil değil. Şube yakın değil. Ya yakın tabii ki de yakın da benim dibimde şube var aslında. Çok çok yakınımda ama orası getirmiyor bana. Bana Beşiktaş çarşıdaki getiriyor. Çünkü yani orası posta dağıtım merkezi değildir. Yok, orası posta dağıtım merkezi de orası bana bakmıyor. Ya çok da şey değilim. O yüzden ben pet ben ben sürat dışında hepsine okeyim. Bizim burada. Sürat çok kötü. Bir de hepsijet de kötü bu arada. Hepsijet de sürat çok kötü benim burada. Hepsijet çok kötü. Hepsijet çok kötü abi. Benim burada. Aman Allah'ım. Hev, hev, hepsi mat adresi yanlış girmişler. İkisi atardım kargomu abi yani. Ben Hepsijet'ten hiç memnun değilim. Hepsijet de geliyorsa ya şu yüzden memnun değilim. Hepsijet de geliyor ürün ama her, ya, hepsi sürat dışında. Sürat tamamen random. Diğerlerinin hepsinde mesela A şirketinde, abi, her bir şirket için söylüyorum bunu. Hani M N G dahil. Kargolandıktan sonraki gün bana geliyor. yüzde doksan dokuz. Yani özel bir şey olmadıysa, hani futbol oynamadıkları sürece kargomla geliyor. Hepsijet'te kargolandıktaki sonraki gün geliyor buraya, dağıtıma çıkarmıyorlar. Sonraki gün keyifleri isterse çıkartıyorlar. O beni tilt ediyor. Hani maksimum iki, yani ekstra iki gün beklemek zorunda kalıyorum. Hepsijet'te. Ne zaman olsa. Ben balkona atıyorum kargoyu. Süper. Ben yo ben kargo konusunda çok rahatım. Evin alt katını, apartman kapısını açabiliyorum ya. Birisi beni, ben son altı aydır kargo için bir yere fiziksel gitmedim. Çünkü arıyorlar hepsi. Öğrendiler benim şey yaptığımı, yüzde yüz açtığımı. Ee, arıyorlar, açıyorum. Şey diyorlar, çaldık, yok. Ben açıyorum, üst kata bırakabilirsiniz diyorum. Açıyorum kapıyı, çıkıyorlar, bırakıyorlar. Bizim burada P T şubenin telefonu açıyorlar. Ortam seslerini falan duyuyorum. Merhaba falan diyorum. Sonra tak diye suratını <laughs> kapıyorlar.
Of çok iyi. Asiktir. Ş- bu yapıyorlar bu arada, şaşırmam yani. Oradan çalınsa çalınmaz. Benim binada güvenlik var, bende çalan olmadı ama direkt gelmeden arkadan aleme cicim peki. Yani şeye bakmak lazım. Mewtwo. Yani sana gelen şeyi okumak lazım. Aramalı, tüm özel kargo şirketlerine yasak olmalı. T R'de nasıl çalışıyor? Ya zaten aslında aramak zorundalar. Ya aramak zorundalar da aramıyorlar. Bu şekilde hiç yok be ustam. O bölgeyi hiç bilmiyorum. Kargo şahsı kim anlayacak kapının önünde versus. Anlayamam. Aldım bir risk ama bizim apartman öyle bir apartman değil. Kamera falan var mı ya? Yok. Kolay gelsin muazzam. Kolay gelsin daha iyi firma yok. Kendimiz Loki Shop olarak, Loki Merch olarak oradan kargoluyorum diye demiyorum ama harbiden yok. Kolay gelsin piyasanın en iyisi. Farklı en iyisi. Evet yani kolay gelsin sadece kargo hızı, getirme hızı falan değil. Git komşuya bırak diyebiliyorsun. Bir gün sonra gel diyebiliyorsun. Bir gün sonra gelebiliyor. Adamları izleyebiliyorsun. Hepsi kolay gelsin kapışır. Siksen kapışamaz. İmkanı yok. Yak abi özür dilerim ama kolay gelsin de hiçbir şey kapışamaz. İmkanı yok yani. Gelmeden önce geliyoruz bak. O evde misin diye S M S atıyor. Tabii saat seçebiliyorsun. D H L'den çalarsın. Tabii canım yok oğlum zaten modern, yani sadece D H L'den çalmadılar. Modern şeyleri aldılar. Adamlar sıfırdan kurulduğu için modern kuruldu. Modern kurulduğu için müthiş altyapıyla başladılar. Ve sıçmadılar. Mesela A G T de böyleydi. A G T patladı. Yani ben aynı gün almadım. Elif'ten ismi aynı gün teslimat. Aynı gün aldığım olmadı hiç. A G T ilk kurulduğu zaman Amazon'la beraber kurulmuştu zaten. Çok iyiydi. Ama yani. Ya ben mesela Amazon'da A G T ile kargolanınca benim mentalim bozuluyor. Üzülüyorum yani. Arasında da var araba, yarın getir kapıya bırak filan. Yok, bu özellikler var zaten hepsinde. Çalışmıyor. Yani sen ona tıklıyorsun ama siklemiyorlar. Zaten olay olması değil özelliğin, siklemesi. Yani tuşu koymak kolay, sistemin çalışması farklı. Yani ben adama diyorum ki abi yarın getir. Şubeden alırsın. Öyle mi? Alayım. Tabii abi, görüşürüz. Mesela şey de çok iyi. Ee, bu kolay gelsin'in şeyi çalışıyor. Adamı, kargocuyu, kuryeyi takip edebiliyorsun nerede olduğunu. Başkaları da yapıyor. Yani map var ama adam gözükmüyor. Map var. Google Maps direkt. Koymuşlar oraya.
Keyfe keder. Bak işte abi, Türkiye'm ne kadar güzel. Mesela A G T'de çok güzel bir özellik var. Ürün teslim edilirse, hepsinde var bu arada. Ee, ürün teslim edilirse fotoğrafını çekiyorlar. A G T mesela bir gün gelecek gibi yapıyor. Getirmiyor. Fotoğrafını çekiyor. Pantolonun simsiyah fotoğrafı abi. Ulan adam böyle getirdim deyip yalan söyleyebiliyorsa sistem niye var o zaman? Hani bu sistem güvenlik mekanizması olması lazım. Evet, şikayet edilebilmesi lazım mesela bunun. Ama orada çalışanın kabahati, komple şirket buradan pay biçimi haksız olmaz mı? Olmaz. Bunu bir kere bir kişi yapmıyor ki. Yani A G T'de kullananlar vardır. Bir yıldır yapıyorlar bunu. Hepsi yapıyor. Yani bütün bunlar bir yıldır yapılıyorsa ve bu düzelmiyorsa demek ki bir paterndir. Paterni şirket düzeltmiyorsa şirketin hatasıdır. Hani bir sistem yaptıysan o sistemi de yanlış kullanıyorlarsa, yani bir denetim şeyini kul- büküyorsa adam, demek ki çok hizmet için. En üzücü de şey oluyor bu arada. Geldik yoktunuz. Ama adamın, ben bir kere hayatımda bir kere şeyi yakaladım. Geldik yoktunuz diyen herifi kapının önünden yürürken yakaladım. Mesaj geldi. Kapı camdan aşağı baktım, herif önümde. Ulan gelmişsin. Kapının önündesin, zili çal bari. Yani parmağını kaldırmaya mı üşendin ya? Yani gö gel bak, eve gelmesen, bak eve gelmedin.
Can't connect to the Wi-Fi network. You might want to check the connection settings in the Google Home app.
Allah Google. Yani evet. Bağırdım. Buradayım, buradayım, buradayım. <laughs> Evdeyim. Buradayım ben, buradayım. Lütfen kargomu bırak. Benim ürün dokuz ellide dağıtıma çıkmıştı. dokuz elli üçte ertesi gün altmışlarda ulaşılamadı diye. Vay be. Ben inanmamıştım, başıma geldi, ona rağmen çok. Abi diyorum ya hani bunlar çok şey gibi geliyor. Milletin götünden sıktığı deneyimler de herkes yaşıyor bu dediklerimi ya. Herkes bir buçuk aydır ziraat kartını getirecek. Senin ziraat kartı yok, ben diyeyim sana. <laughs> Öyle bir kart yok.